Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir şarkı söylüyoruz.
Şarkının adı ne?
Pik.
He?
Pik pik pik.
Tamam.
Oy no no no.
Söyle bak.
Ne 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 no ne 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 ne. Şarkıyı çal ama söylemezsen sana şarkıyı çantana doy. Ama söylemezsen ya. Ama bir bilmiyorsan ikiniz de buraya oturuyorsunuz. Ama ya baba.
Tamam söyle. Çok güzel. Sen mi yazdın şarkıyı?
Evet.
Kim yazdı? Ajdar mı yazdı?
Ajdar yapmadım. Ajdar benim arkadaşım. Oğlan arkadaşım.
Ajdar.
O benim oğlan arkadaşım, biliyor musun?
<laughs> Sen onu nereden tanıyorsun?
Hı.
Onun şarkıları mı var?
Hı.
<laughs>
Şarkı söylüyor ama
Nasıl şarkı söylüyor? Söyle bakalım.
bir şey döndürmüyor.
Nane Nane şarkısı var, biliyor musun?
Onun aynı şarkısını söylüyor.
Söyle bakalım nasıl?
O Ajdar söylüyor. Ajdar söylüyor.
Tamam hadi.
Kimi? Ajdar da söylüyor. Ne? Ya dokunun buradaydı, bakabilirim.
Tamam.